Merhaba arkadaşlar, bugün size mükemmel bir yaratık modu tanıtacağım. Tamamen mod oyuna sadece bir tane yaratık ekliyor, yani başka hiçbir şey eklemiyor. Ee, ve bu yaratık da çok güzel bir yaratık aslında. Ee, yani şeylerde de var. Hani aslen ee, başka yaratık mod... Bu telefona ne oldu amına koyayım? Heh, tamam. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Düştü amına koyayım telefonu. Neyse beyler, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şu an çok pis şekilde moralim bozuldu, içim gitti adeta. Hani telefonu çok düşürdüm, hani öyle böyle değil. Ee, <laughs> hani baya baya bir düşürüyordum ama hiç bu şekilde düşmemişti gerçekten yani. Ee, sandalye var böyle, yani şey gibi böyle kumaşı biraz esnek. Sandalyeden sekti düştü amına koyayım. Attım oradan sekti düştü yani, nasıl olduysa top bile sekmiyor yani, öyle öyle bir sekti düştü amına koyayım. Neyse. Ee, arkadaşlar dediğim gibi hani bu e, canavara, yani buna benzer canavara e, benzeyen bir sürü yaratık ekleyen işte mod var. Hani yaratık modları çok var. Ama e, bu sadece bunu ekliyor. Benim hoşuma gitti ve size göstermek istedim. Arkadaşlar mod oyuna e, Creeper'la Spider'ın, yani Creeper'la örümceğin e, birleşimi olan bir yaratık ekliyor. Yani e, şöyle uzaktan bakacak olursak bir Game Mode bire geçeyim, yoksa e, siker belam patlatır biliyorsunuz çünkü Creeper'la birleşik. Evet, gördüğünüz gibi e, vücudu şey örümcek, e, yani <laughs> kafası tarafı da Creeper. E, gerçekten hani görünüş olarak çok güzel duruyor. Nasıl diyeyim, hani ben bu şekilde dediğim gibi çok yaratık gördüm. Bir sürü mod var yani böyle yaratık ekleyen ama e, Creeper'la örümceğin birleşimi gerçekten çok güzel oluyormuş ve yapan da gerçekten tekstürünü güzel yapmış. Bakın hakikaten e, şuraları tam birleşim gibi yapmış. Bakın gördüğünüz gibi. E, bu neye benziyor? Hani at insanlar var ya, ona <laughs> benziyor biraz. E, yani Creeper örümcek bu da. Yani mod böyle oyuna Creeper örümcek ekliyor arkadaşlar. Creeper Spider yani. E, bunu etrafta herhangi bir yaratıklar gibi de görebiliyorsunuz. Yani hani nasıl etrafta Creeper görüyorsanız, işte ne bileyim ee, örümcek sade olarak görüyorsunuz veya skeleton görüyorsunuz veya zombi görüyorsanız bunu da görebiliyorsunuz. Bildiğiniz yaratık yani. Canlarına gelirsek arkadaşlar, canları hakkında bilgi verecek olursak on altı canları var. Yani on altı H P canları var. Eee Yani onun dışında pek de söylenebilecek bir şey yok hakkında. Ve öldürünce e, ne veriyor diye düşünebilirsiniz. E, arkadaşlar öldürünce e, biraz daha fazla veriyor yani şeye göre. Bir creeper'ı öldürünce mesela bir barut çıkıyor, yanlış bilmiyorsam içinden. E, bir örümceği öldürünce de bir şey ip çıkıyor. Bundan arkadaşlar hepsinden değil ama e, çoğundan e, bir barut iki ip şeklinde e, düşürme yapıyor. Fakat Game Mode birde olmuyor. Bu Game Mode sıfırda olmamız gerekiyor. Game Mode sıfıra geçelim şöyle, bakın ha. E, çoğundan arkadaşlar e, iki ip ve çok hızlılar gerçekten, bakın gördüğünüz gibi.
Ee, yani Creeper <laughs> şey gibi oluyor yani, Creeper örümcek kadar hızlı oluyor diye düşünün. Ee, yani o şekilde bundan kaçmanız biraz zor oluyor. Gördüğünüz gibi e, patlayan bir şey size doğru koşuyor yani. Creeper normalde çok yavaş ama bu Creeper'ın hızlı hali oluyor bildiğiniz. Bakın gördüğünüz gibi geliyor ve e, yanınıza patlamaya hazırlanıyor gördüğünüz gibi. E, eğer patlamadan öldürürseniz arkadaşlar gördüğünüz gibi ip çıkıyor içinden. E, patlayınca da ip çıkabiliyor. Ama arkadaşlar çoğundan böyle tam patlama anında tam böyle öldürünce e, çoğundan şey çıkıyor arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? E, bir barut iki tane ip çıkıyor yani çok e, karlı bir e, şey var bunun. Ne denir ona? E, drop var yani, drop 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 deniyor. İçinden düşürdüğü şey drop deniyor. E, yani karlı bir gerçekten drop var. E, şu an henüz barut düşmedi ama dur barutu şöyle düşürelim hemen. Evet, ananı sikeyim, tam yakalayamadım oraya bak. Orayı tam yakalayamadım. Tam patladığı ana vurmanız lazım öyle. Tam patladığı ana vurmanız lazım ama onu hani ananı sikeyim yapamadık. Tam böyle patlayacak ha. Öldür. Tamam, gördüğünüz gibi barut çıktı işte içinden. Ee, tam patlayacağı anda öldürürseniz ve creeper tarafına yani kafa tarafına vurursanız içinden gerçekten e, şeyi barutları çıkartabiliyorsunuz. Bu arada gerçekten e, normal bir creeper'a göre galiba biraz daha fazla patlıyor. E, çünkü bayağı güzel patladı yani burada dağıttı etrafı. İşte bu şekilde arkadaşlar. Ee, yani oyununuza güzel bir yaratık daha ekliyor bu mod diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum ama bir kısa bir duyurum var. Arkadaşlar Burak'a İstanbul'a geliyor ve burada e, büyük ihtimal hayran buluşması yapacağız. Daha doğrusu o yapacak, ben yapmayacağım ama hani ben de onun yanında olacağım büyük ihtimal. Ee, ve güzel bir hani hayran buluşması olacak yani. iki Aralık'ta Burak'a İstanbul'da, bunun da haberini size buradan vereyim. Söylememi istemişti o da. E, sen de haber ver demişti izleyenlerine. E, Burak'a iki Aralık'ta burada koçumun aslanı geliyor. Bıyıklarını bu arada söktüm onun, hiç kimse sakın ispiyonlamasın. Şu an Burak'ın skininde bıyık yok. Söktüm amına koyayım. Game of Mos'ta görecek, Game of Mos'ta fark edecek onu. Diyecek anam diyecek, bıyıklarım nerede diyecek. Arkadaşlar sakın ispiyonlamıyorsunuz gidip, sakın. Neyse kendinize iyi bakın, hoşçakalın, görüşürüz. Modu aşağıdan tabii ki de indirebilirsiniz arkadaşlar. Bay bay.